Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. 29 Mayıs 4 Haziran haftası Oğlak burçlarımızın tarot açılımını yapalım. Yükseleni Oğlak, Ay burcu Oğlak ve Güneş burcu Oğlak olan arkadaşlarımadır açılımımız. Hemen başlayalım. Siz de niyetlerinizi alın arkadaşlar. Bu hafta sizi ne gibi durum ve olaylar bekliyor? Hemen başlayalım tarot açılımınıza arkadaşlar. Alma verme dengesini koruyun Oğlak burçları. En son melek mesajımızı da aldıktan sonra başlayalım arkadaşlar tarotumuzun açılımına. Haftalık burç yorumunuza. Şöyle melek mesajımızı da almış bulunmaktayız. Siz hayatta biriyle tamamlanma isteği çok fazla. Bekar iseniz tamamlanmak ihtiyacı duyduğunuz bir kişi var hayatınızda. Eğer evli insanlar iseniz, karşı taraf bekarsa bununla da tekrardan tamamlandığınızı düşünüyorsunuz. Tamamlanma ihtiyacı çok fazla. Yaratıcılığınızı kullanacağınız bir hafta ve ulaşmak istediğiniz amaç uğrunda uğraş ve çabaya giren sizler çok çalışmak, emek vermek, inançları uğrunda mücadele eden, bilgelikle, olgunlukla düşünerek ve olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir haftadan geçen oğlaklar bazen fiziksel yaşça büyük ve sözü geçen bir zattan bir yardım, bir bilgi alabileceğinizi, sevgi endişeyi iyileştirir. Siz çok endişeli bir süreçten geçeceğiniz, aslında sevdiğiniz bir kişiye çok fazla endişe duyduğunuzu, sevdiğinizin gücü, artık sevginizin gücünü kötü niyetli ve öfkeli insanlardan daha az korumanıza yardımcı olacak. Sevgi enerjinizi iyileştirecek. Sadece kendiniz olacağınız bir haftadasınız. Harika bir insansınız. Kendinizin olmasının tadını çıkaracaksınız. Kendi kendinize bu hafta bir vakit zaman geçirmek istiyorsunuz. Mutlu düşünceler içindesiniz. Şu anda daha mutlu hisseden sizler Gülümseten bir anınız var ve bunu düşündükçe mutlu olduğunuzu, hedefi belirlemek, yön seçmek, karar vermek, istenilen yöne doğru harekete geçmek isteyen sizler hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz söz konusu olabilir. Bağışlayıcı olacağınız bir haftadasınız. Hoş göreceğiniz bir kişi, bir durum, bir olayınız var bu hafta. Yapılan hata var size karşı ve sergilenen tutumlardan pişman olan ve bu kişi size pişmanlığını dile getirip sizin bağışlayıcı olmanızı isteyecek. Siz bir haksızlığa uğradıysanız karşınızdaki kendine merhamet etmenizi isteyeceği bir süreç. Artık dengede kalmak istiyorsunuz. Dörtlü geçen bir zamanda o karmaşa içindeki o yaşadığınız o sıkıntılı karmaşa ve olaylardan artık ağzınız yanmış ve bu nedenle de dengeli ve artık değişip dönüştüğünüz bir zamandan da tamamlanmak istediğiniz bu kişiyle de bu hafta bir görüşme ve konuşma sağlayabileceğinizi ve artık bir bilgeliğe, yaratıcılığı, bilgece bir ilerleyiş ve yaratıcılıkla ilerlemek istediğiniz, yaratıcılığınızla ilerleyeceğiniz bir hafta, kendinize ve sevdiklerinize iyi bir zaman geçireceğiniz, her şeyi daha güzelleştirmek için siz o çabayı verecek, pratik ve akıllıca ilerleyeceğiniz bir hafta. İnandığınızı savunacaksınız bu hafta arkadaşlar. Kendinize güveniniz çok yüksek. Kişisel gücünüze sahip çıkan siz oğlaklar akıllı planlamaya, refaha ulaşmak için bir sonraki adım atma zamanının geldiğinin düşüncesi içindesiniz. Beklediğiniz gibi gerçekleşecek iyimser bir planlarınız söz konusu. Siz çok zeki, kendinden emin ilerleyeceksiniz. Ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz aslında. Deneyimlerden artık deneyimledikleriniz, o olaylar, durumlar neyse bunları deneyimlemiş ve bunlardan yararlanarak ilişkinizde ilişkiniz varsa sorunlu, bunu çözüm odaklı bir görüş konuşma olabileceğini, kariyerin de artık bir üst mertebeye geldiğinin zamanını bize söyler kartlarımız. Bu hafta kariyeriniz odaklı olarak bir üst level'a atlayabilir. İlişkinizde de denge deneyimlediğiniz bazı durumlar ve olaylar var. Bunları dengeye getirmek istiyorsunuz. Çünkü kendinize çok inanıyor ve bildiklerinizi, inandıklarınızı savunduğunuz, kendinize çok fazla güvendiğiniz, kişisel gücünüze sahip çıkacak olan, ulaşmak istediğiniz amaç uğrunda çok fazla uğraş ve çabaya giren, çok çalışmak, çalışan oğlaklar emek verdiği inançları uğrunda mücadele edeceğiniz bir zaman. Çok fazla bilgeleşmiş ve olgunlaşmışsınız. Düşüncelerinizi olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir kişisiniz artık. Tamamlanmak istediğiniz bu kişiyle bu hafta bir görüşme, konuşma olabileceğini, çünkü sevginiz endişeyi iyileştirecek bu hafta. Endişeli bir haftadan geçecek olan oğlaklar ama sevginin o gücünün tadacaksınız. Biraz kendiniz odaklı olacağınız bir haftadasınız. Yaratıcılığınız, mutlu düşünceleriniz çok fazla olgun olan sizler pratik zekanızla güzel bir olumlu sonuç, olumlu bir durum ve olayla bu hafta karşılaşabileceğinizi de söylemiş bulunmaktayım. Kartlarım bu yönde çıkıyor. Çünkü siz hedefinizi belirliyor, yönünüzü seçiyor ve karar veriyorsunuz. İstenilen yöne doğru harekete geçen sizler hakikate ulaşmak için yön gösteren bir adım, bir eylem sellik var bu hafta dedi kartlarımız. Hemen meleklerimizin mesajını da okuyalım. Adalet. Bu durum, yani adaletsizlik varsa hayatınızda bir sıkıntı, bir problem, olaylar, sıkıntılar, süreçlerden geçtiyseniz bu durum her neyse adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek dedi meleklerimizin mesajı arkadaşlar. Bir haber bekliyorsanız bu haber geliyor. Adalet tecelli ediyor ve adaletli bir şekilde bu durum, olay, sorun, sıkıntı neyse çözülecek hakkaniyetli bir şekilde. Dediğim gibi bir yerden de haber bekliyorsanız bu haberi bu hafta alabileceğinizi söylediler. Melek mesajımızın, melek kartımızda bu yönde söyledi arkadaşlar, çıktı. Bu haftalık açılımınız da bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın oğlaklar. Hoşça kalın.